Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla iki bin on sekiz yılından beri her yıl ayrı bir konseptle e, çalışmalar yapıyoruz. Bütün belediyelerimize duyurularımızı yapıyoruz. Bu sene konumuz şehrini keşfet. Biz nasıl geziyoruz? Skuterla geziyoruz. Yani e, çevreye duyarlı, elektrikli, e, karbon gazı bırakmayan ve kendi başımıza hareket edebileceğimiz bir şey. Ve bir bisikletim var. Ee, çok yokuş yerlerde elektrik gücünden yararlanıyoruz. Ama farklı noktalara giderken de pedal gücüne, yani kasımıza güvenerek dolaşıyoruz. Hadi buyurun gidelim camimize. Ankara Kalesi'nde çok güzel bir yeri keşfettim. Değişik satrançlar var. Enerjinizi, gelecek enerjinizi koruyun. Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla dolaşmaya devam ediyoruz. on altı yirmi iki Eylül'de Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla e, Türkiye'deki tüm belediyelere e, çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği Avrupa Hareketlilik Haftası on altı yirmi iki etkinliklerine bekliyoruz.